Rüyada beyaz elbise görmek ve beyaz elbise giymek ne anlama gelir? Rüyada beyaz elbise görmek bol miktarda nimete kavuşmaya, elbisenin güzelliği kadar menfaat elde etmeye, içten duygularınıza, sevgiye, mutluluğa delalet eder. Ölen bir insanın rüyada beyaz elbiseler içinde görülmesi, onun iyi halde bulunduğuna ve cennet ehlinden olduğuna işarettir. Rüyada beyaz elbise görmek, zengin ve varlıklı birisiyle arkadaş olmaya, onun yardımıyla menfaat elde etmeye işarettir. Rüyada beyaz takım elbise giymek, saygınlık kazanmaya, üzüntülerin bitmesine, mala, menfaate delalet eder. Rüyada beyaz elbise giyen erkek görmekse, halkın iş durumunun yolunda olduğunu ifade eder. Beyaz elbiseyi birisine giydirmek, dindar ve saygın biri olacağınıza işarettir. Rüyada beyaz elbise giydiğini görmek, dindar ve saygın birisi olacağınıza delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.